G P Oyuncak kanalından herkese merhaba, ben Sena.
Ben Emat.
Ben Buğra.
Bugün karşımda Emat var, onun koçu olarak da Buğra var. İlk bölümde çok çekişmeli bir kapışma geçmişti ve şu anki bölümde de ben Emat'la kapışacağım. Kazanan da Buğra'yla kapışacak. Elimizde de dev dövüşçüler var. Bence çok heyecanlı olacak yine. İzlemediyseniz ilk bölümü buradan izleyebilirsiniz. Bakalım ne olacak.
üç, iki, bir, başlayın.
Oy.
İki el kullanmadan yapacağız. Oo!
İlk kafa uçtu, bakalım.
İlk kafayı düşürdük.
Ben de onunkini düşürdüm ama.
İki düşür. Dev akedolarla oynadığımız için.
Basamıyorum.
Oo!
İkiye bölündüm.
İlk kazananımız Sena oluyor. Biliyorsunuz ki bunlar dev akedo <laughs> olduğu için. Bunlar beş puan, beş puan senden düşüyoruz.
beş puan düşüyorsun. Vuruş puanım beş.
Hemen hızlı bir şekilde dörde düşürdük.
dörde düşüyorsun.
Bunlar dev dövüşçü olduğu için arkadaşlar puanlamayı direkt bunların yan tarafından yapıyoruz. Yani onları şeyde kullanmıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Arenamızda değil, direkt kendilerinin içinde burada puanlama sistemimiz de var. Onu da söyleyeyim sizlere. Hazırsanız üç, iki, bir başlayın. Emat ne yapıyor?
Sakin, sakin, tamam.
Ve sakin.
Ne kadar hızlı o kadar hızlı biter, evet.
<laughs> Wow, bu sesi çok beğendim.
<laughs>
Ne kadar hızlı o kadar hızlı biter.
Şimdi ben dört puan düşüyorum ve altıya düştüm.
Sen dört altıya düşüyor. üç, iki, bir başlayın. Oo, oo, ikisi de aynı anda oldu.
Aa!
Ben onun şaşkınlığını yaşarken sen oyunu çok daha bitirmişsin.
Bakalım sen sıfıra düştün ve artım var mı bakalım, yok. O zaman Buğra ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Ben devimle birlikte arenada devam ediyorum. Siz de yeni karakterinize geçiyorsunuz.
Aa,
Çünkü benim burada hala canım var.
arkadaşlar deve versus cüce yapacağız. <laughs> Gerçekten bu bizim için çok zor olacak.
Hadi o zaman geçelim. Joystick deneyimi aşırı iyiydi ama sen de öyle düşünüyor musun bilmiyorum ama çok güzeldi.
Ben çok beğendim.
Şimdi arenamızda devam ediyoruz. Hadi başlayalım.
iki, bir başla. Oo! Bu neydi? Akedo tarihinde gördüğüm en güzel hareketti.
Dur, sakin ol, sakin ol. Piste yabancı cihaz girdi ama.
Yani ne yabancı cihazı, niye ağlıyorsun?
Aldım arkadaşlar. beş puan düşüreceksin canını.
Beş olmasa.
beş.
Hani bir arkadaşlık info şeyimiz yok mu?
Hayır yok.
Emat bir, bir vuruşa daha bitiriyor oyunu. üç, iki, bir başlayın. Emat hadi. Emat, Emat yakına
Benim Akedon benim elime vuruyor şu an. Bir dakika. Benim yani menzilli yani.
menzilli ama yakından daha güçlü vurursun. İşte bak Buğra taktikleri diyoruz biz buna. Biz kaç vuruyormuşuz canım benim? Gördüm.
dört. ikiye düştük.
Düşür bakalım.
Emat'cığım biliyorsun benim de zırhım var. Dev dövüşçülerimizde çünkü zırhlar var. Ve o yüzden bana bitirici hamle yapmak çok daha zor oluyor.
Evet.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ben her zaman hazırım.
üç, iki, bir başla o zaman Emat.
Tamam, bak şimdi kalkanı bak, kalkanı aktif kullanacağım.
Emat.
Niye? Onun zırhı var.
Of!
Şimdi zırh gitti.
Of! Onun zırhı.
Ay Emat kalk git buradan ya. Taktik yapacağım diye. Gerçekten ben ben böyle bir şey görmedim ya. Akedo'nun ustası yerine geçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz Buğra'yla kapışacağız. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar unutmayın. Milyonlarca kişi yarışır ama sadece bir kişi Akedo efsanesi olabilir. Bakalım kim olacak?
Ben direkt sana diyorum ben olacağım. Ve şu an en büyük kapışmayla karşı karşıyayız. Sena versus Buğra. Uzun zamandır sen de bu Akedo kapışmasını yapmak istiyordun.
Ben de çok istiyordum ve çok heyecanlıydım.
O zaman hazırsan üç, iki, bir başla. <laughs> Gel.
Sen gel.
Uuu, çok güzel. O.
<laughs> Ya hayır öyle bir şey yok.
Ya bir şey olmadı. Ne oldu?
Hayır öyle bir şey yok. Gördü herkes zaten.
Ne gördü?
Kendinden beş puan düşüyorsun. Buğra dörde düştü arkadaşlar. Devam. iki, bir.
iki, bir başla.
Zırha mı gitti? Oh onunki de gitti.
Yumi bunun karakterinde
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
benim artı
Arkadaşlar yine aldım. Artın var mı bakalım?
yok.
Arkadaşlar ben ben devam ediyorum. Efsanesin sen ya. Evet sen ikinci karakterini alıyorsun. Evet arkadaşlar ben Dev Akedom'layım.
Ben de mini Akedo'mluyum. Ne olacak yani? Ne olacak? Ne olacak? Elini alır mısın oradan? Haksızlık yapıyorsun. üç, iki, bir başla. Of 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 işte işte bu Akedom'un elindeki gücü, gitar var.
İnanamıyorum.
Gitarın gücü. Do majör Si tonundan vurdum sana.
<laughs> yediye düştüm. Zırhımı alabilir miyim Buğra'cığım?
üç, iki, bir.
iki, bir. İlk ben vurdum.
İlk sen kazandın.
İlk ben vurdum.
Evet, ben niye vurmaya devam ettim?
Evet bilmiyorum. Hırsını alamadın galiba.
<laughs> İkimiz de bir anlık şok yaşadı.
Şimdi kendinden beş puan düşer misin lütfen?
Benim beş puanım var. Sıfıra düşüyorum.
Tamam.
Ama artı birim olduğu için onu devreye sokuyorum. Yani bu eli benim kazanmam gereken.
Tamam. Kesin alman lazım. Evet.
Evet. üç, iki, bir, başla.
iki, bir, başla. <laughs> Ben kaçarak oynayamam.
Ben kaçarak oynayamam.
<gasps> Arkadaşlar gördünüz mü?
Huu, taktiği gördünüz mü? Taktiği gördünüz mü? Sağdan gelip gitarımın telleriyle değil ucuyla <laughs> verdim.
Telleriyle. <laughs>
Telleri ortada kalıyor.
Bir dakika.
Kaç vurdum ben sana o zaman?
üç. üç küçülteceğim.
üç vurdum.
Sen de bunu takar mısın rica etsem?
Tamam, ben onu takıyorum. Sen de onu yap. Taktım.
altı, beş, dörde düştüm.
üç, iki, bir, başla.
iki, bir. <laughs> Kim kazandı? Ben kazandım.
Hayır, benim bir tane daha Akedom var.
Hayır yok.
Benim on beşe tamamlıyoruz ya puanları.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır, ben, ben üç karakter aldım.
Ben yendim. Arkadaşlar efsane Akedo savaşçısı benmişim meğersem. Teşekkürler. O zaman videoyu hemen kapatıyorum arkadaşlar. Ben yendim gördüğünüz gibi. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.